Tarık abi gel kankalarından devam edelim. Ferhan Şensoy Usta ile çağdaşsın tabii.
Evet.
Sınıf arkadaşısın aynı zamanda.
Evet.
Ve aynı sahneyi de paylaştın.
Uzun seneler.
Nasıl bir ustadır kendisi?
Benim tanıdığım Türkiye'deki tiyatro insanlarının en tiyatro insanıdır.
Sıkı bir laf. Şimdi bunu biraz açalım.
Yani onun yaşama biçimi sadece tiyatrodur. Ve inanılmaz kreatif tarafı vardır. Öyle bir beyni vardır. Çok güçlü bir bünyesi vardır. Çok okur, çok derin kültüre sahiptir. Çok zekidir. Bir tek eleştireceğim tarafı var. O da yani megaloman demeyeyim ama her şeyi kendi yapmak ister. Başarır da. Ama her şeyi her zaman kendiniz yaptığı zaman kısımları bir şeyler eksik kalabiliyor gibi küçücük bir eleştirim var. Ama onun haricinde hakikaten Türkiye'ye gelmiş, geçmiş tiyatrocuların içinde en değerlilerinden biridir benim.
Maşallah. Bol bol yaşasın ve Ferhan Şensoy'u izleyelim.
İnşallah.
Sizin tiyatro yaptığınız dönem, kabare dönemleri zaman zaman tabii şeyde hiciv tiyatrosu da yaptınız. Efendime söyleyeyim, daha doğrusu hiciv ettiniz. Politik tiyatro yaptınız. Yani o dönemde müzikoller yakıldı, bilmem ne oldu falan filan. Peki o tiyatrolar nereye gitti abi? Ben de bunu sorayım sana.
Şimdi bunun cevabını gene ben kendi cevabım olarak vermeyeyim de Zeki abinin, Zeki Alasya'nın bir televizyon programında söylediği bir şey o kadar hoşuma gitti ki onun için onu nakledeyim istiyorum. Politik tiyatro, komedi sadece abartılarak yapılır. Yani bir olay vardır, ne bilmem mesela mecliste Kamer Genç çiçek sulamıştır. Bunu alırsınız, çok abartırsınız. Bundan bir komik çıkarırsınız. Sahnede bunu oynadığın zaman seyirci alır mesajını. Şimdi abartacak bir şey yok ki. Her şey o kadar abartılır zaten. Komedi yapma şansın yok.
Oyuncuya şey vermediler.
Malzeme kalmadı. Malzeme kalmadı. Her şey o kadar abartılı ve o kadar inanılmaz ki. Bu benim lafım değil, Zeki abimin lafı. İnanılmaz bir tespit bu. Onun için sorduğunun <laughs> cevabı bu.
Şimdi oyuncular olarak oturup seyrediyorsunuz ve gülüyorsunuz herhalde.
Yani gülüyor muyuz, ağlıyor muyuz bilmiyorum.
Peki sen de bir tip... Ya maşallah sende bir tip tükenmeyen bir enerji var. Bu bir Twitter sorusu, hemen soracağız.
Çok teşekkür ederim.
Abim diyor bu 62 yaşındaymışsınız, doğru mu?
Yes.
62 yaşında enerji. Ya vardır bunda reçetesi ya.
Hocam padişah macunu.
Ne kadar, günde kaç kere? Yemeklerden önce sonra aç karnına kalkınca
Yani padişah macununu ben sandviç olarak alıyorum.
sandviç olarak alıyorsunuz.
Evet. Böyle küçük şey sandviçleri var. Hani sosisli, hot dog gibi yapılan şeyden.
Hı hı.
Onun içine şöyle koyuyorum kaşıkla. Kapatıyorum, yiyorum.
Harem kaç kişi abi, ayıptır sorması?
Efendim?
Harem kaç kişi bu durumda?
Abi ne olur girmeyelim.
43, 76.
<laughs> Matematiğe girmeyelim. 76. Maşallah ya, sen hakikaten muhteşemmişsin. Yani.
O kadar macun boşa mı gitsin? <laughs>
<laughs> Canımsın benim. Peki Allah çirkin bahtı versin diye bir laf vardır. Hande, katılıyor musun buna?
Bazen olabiliyor. Yani kendimle ilgili bazen kahrettiğim şeyler olabiliyor. Yani günübirlik yaşadığım, yani çok derinden değil ama hatta geçen yine bir programda işte oyunculukla ilgili güzellik işte avantaj mıdır, dezavantaj mıdır?
Nedir onlar mesela? Çok merak ediyorum ben. O çok bilindik bir sorudur, sormadım.
Yani evet ama işte bunun gibi bir şey. Bazen evet avantaj, yani hayatın her alanında ben bunun avantajını görüyorum, yaşıyorum. Ama bazen de dezavantaj. Yani çünkü insanlar sizi bir şekilde bir yere oturtuyor, şekillendiriyor. Onun dışında sanki başka bir rol, yani güzel olduğunuz için, biraz eliniz yüzünüz düzgün olduğu için oynayamazmışsınız gibi. O yüzden genelde evet çok böyle kötü, enteresan roller gelmiyor. Mesela bu
Yani bir kötü kadın olmak isterim diyorsun ama yani gelmiyor.
bazen yani onun da ayrı avantajları var işte. Yani çirkin bahtı dediğiniz şey, onun da ayrı avantajları olabiliyor herhalde.
Atarım yüzüne kezzapı bak.
<laughs>
<laughs> Bahtın nasıl değişir.
Allah korusun, ne diyorsun ya?
Gördün mü ya canım ha.
Kezzap dedi.
Aman efendim latife ettik, kurban olayım. Yani biz de burada şey sahnesindeyiz.
Her şakanın arkasında bir gerçek var.
Vardır değil mi? O içimdeki enginar dışı ortaya çıktı.
Biraz kıskanıyor galiba seni Hande.
Ayıp söylemesi lakabıyla. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Hani çocukluk yaşlarından beri afeti devranmışsın. Arkadaşlarım öyle diyor. Sonuçta o güzellik hani bir şımarıklık da getiriyor mu peşinde?
Yok, tam tersi, ben belki de hala hayatımda aslında çok karamsar, bazen çok özgüveni yeterince olmayarak yaşayan biriyim. Ki evet, ben bu işleri yapmaya başlayınca o özgüvenim yerine geldi. Evet, eli yüzü düzgün biriyim diyorum. Ama çocukluğumda tam tersiydim.
Nasıl bildiğin çirkin bir şey mi?
Yani bayağı çirkin değilmişim ama ben öyle zannediyordum. Yani bir türlü kendinden memnun olmayan, kendini beğenmeyen, hep böyle başkalarını daha çok beğenen biriydim.
Hı. Güzel. Sen bahtını çocukken yaratmış bak.
Çok farkında değildim.
Kendi bahtını yaratmış aslında.
<laughs>
Farkında değil.